Yaklaşık bir asır önce İngiltere Southampton'dan New York'a yol alırken buzdağına çarparak batan ve 1200 kişinin hayatını kaybettiği Titanic, yeniden inşa edilecek Titanic 2 ile yeniden hayat bulacak. Avustralyalı milyoner Clive Palmer'in girişimiyle Çin'de yıl sonunda inşasına başlanacak yolcu gemisinin 2016 yılında gerçekleşecek ilk turu için şimdiden 40 binin üzerinde bilet satıldı. İlk turunda Titanic gemisinin faciayla sonuçlanan rotasını izleyecek olan Titanic 2, İngiltere Southampton'dan New York'a yol alacak. 835 kabine sahip olacak gemide Türk hamamı, tiyatro ve hastane de olacak. Titanic 2, 269 metre uzunluğunda ve 55.800 ton ağırlığında olacak. Orijinalinden biraz daha uzun olan Titanic 2, son teknolojiyle donatılacak. Titanic 2, 2435 kişilik yolcu ve 900 kişilik çalışan kapasitesiyle Çin, Southampton ve New York rotasını izleyecek. Gemide 3 ayrı sınıfta yolculuk etmek mümkün olacak.